Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte G T A Vice City'ye başlıyoruz. Evet. Bunu geçmeye gerek var bence. Burada konuşuyorlar işte. Lak lak ediyorlar. Beşte basın kenara. Biz bunu tabletten oynuyoruz. Bilgisayar değil. Bir şeyler buluyoruz. Evet. Özellik modlu değil. Modlu daha çok istiyorsanız. O G T A Liberty'ydi. O daha değişik. Evet, şu anda oyun kasmıyor. Hareket ediyorlar. Ben burada ne yapmamı istiyorum? Neyse. Evet, bana bu araba verildi beleş. Gayet güzel. Evet, biz ilk bölümden şimdi bu seriyi de başlayacağım. Minecraft seri devam edecek. Arkadaşlar Minecraft serisinde bir tane video hatası yaptım. Kasmış oldum ama. Onu da açacağım zaten. Ama bunu atayım dedim ilk. Evet. Bir tane şey arabası bulursam. Taksi. Aha, taksi mi o? Çık bir. Ya bir git. Aa, yine kastı ya. Hadi internet hatası da bu internet değil. Bu onay değil. Evet, teşekkürler bana arabanı verdiğin için. Çok paylaşımcı ya. Ve teşekkürler. Taksici olalım ben ilk bölümden. <laughs> İlk bölümü uzun yapalım. Kısa olmasın. Bak. Hop. Nereden yapıyorduk? Şuna basayım. Taksi driver. Aa, çok şanslıyım ya. Var ya, acayip şanslıyım. Ne diyor? Nereye götür? Götür beni aya. Götür beni aya. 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 <laughs> Gidiyorum. Evet. Ben çok iyi göremiyorum çünkü ışık çarpıyor. Evet. <laughs> Yine oynayamıyorum. Şu anda param zaten bakın on iki liram var ya. İşe başladığım için mi verdin anlamadım ya. on iki lira benim çok şeyime yarayacak ya. <laughs> Hiçbir şeyime yaramıyor on iki lira ne ya. Sonra diyeceğim on iki lira fazla. Rüyanda demem. Hadi götüreceğim artık, otuz dört saniye kaldı. Bu araba yavaş. Aslında hızlı ha. Bak ben yamuk sürüyorum. Bak bir de baga giriyor ya. Öf, hiçbir şey video çekilmiyor. Vallahi delireceğim ya. Ama bu oyun aslında çekilir. Arada kasıyor normal. Göremiyorum şu anda. Çok az görüyorum. Karanlık benim olduğum yer şu an. Dur.
Herkes bunu öldürürsem hiçbir paramı gelmiyor. Anam gözüm gitti ama. Ben gözümü bozmamak için çok kullanmıyordum da kullanmam gerekti. Oha, çok iyi gözüküyor ha. F yapamadık ya. Saydı o zaman ya. Bari ne yapalım. Yetişemedik. Evet, ışık açmam mantıklı oldu ama. Git be. Sana muhtaçtık. on iki liram var. Ulan, seni de vuracağım. Ah. Senden para alacağım. Vallahi yeter ya. İkinci bölümde, üçüncü bölümde, dördüncü bölümlerde herkesi dö- dövmeye başla. Para çıktı mı? Para çıkmadı. Biraz para toplayalım. Adam ezerik ama. Hadi bir tane. Ay çok ses. Para vermiyor ki bunlar ya. Ölmüyorlar mı anlamadım. Para ver, çıkma. Çık. Hop. Öl artık, yeter ya. Uğraşamayacağım ya. Aha para. Para para para. Bunlar değerli ama. Bak on iki liram vardı şimdi. O otuz yedi. Hop hop. elli iki lira. Milyon milyon. Oğlum sen kimsin? Araba benim. Aha alamadı. Dur. Hem araba aldım hem de canını alacağım. Gel. Gel. Araba kaynaklı. Herkes ölmeyi hak ediyor. Ola! Karate biliyorum. Gel buraya. Kaçıyor bak bak bak. Hayırdır? Ne yapıyorsun? Siz film yapıyorsunuz oğlum. Oo sen atarlı mahallenin çocuğum oğlum. Hayırdır? Ha, sana kafa atarım valla. Hop hop hoppa. Oyuna dövüşmek acayip önemli bak. altmış iki yetmiş beş. Direkt ilk bölümden yetmiş beş lira oldu. Hadi yüze tamamlayalım. Oo, siz karate mi biliyorsunuz oğlum? Hayırdır oğlum? Oğlum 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 oğlum. Seni döverim. Oğlum, oha, oğlum bunlar beni dövüyor lan. Heh, tamam. Siz kimsiniz beni dövüyorsunuz? <laughs> Çok atarlandım. Bir polis geldi de var ya. Benim içinden geçer hop. Oo bana da vuruyor. <laughs> Lan? Hiçbir para çıkmadı mı? Cidden şaka yapıyorsunuz. üçte sıfır para kötü bir şey. Oğlum sende vardı kesin. Çok zengin olursun. Var ya bu adam tam bir manyak ha. Kıyafeti satalım. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ee, öl. Bak bir de o da para ver. Kardeşim sen zengindir hani.
Allah sana. Allah sana. Vallahi hepinizi atarlanacağım. Oo, dövüşenlere iyi para verir. Zorlayan. Hop. Ben savunma biliyorum kardeşim. Ben her yıl savunma dersi aldım. Ah! Allah sana. Allah sana. Oha, koydum uçtu. Bak yine para. Oğlum sizden nasıl para çıkıyor lan? Anlamıyorum. Hop. Hop. Oo, Karate Kid. Wata! Kickbox da biliriz, karatede. Wata! Neyse. Evet, ilk bölümden böyle bir manyaklığa girdim ama. Evet. Çok iyi. Ne yapalım? Siz de böyle yapardınız şimdi. Benim yerimde düşün. Ama bu oyun şimdi gerçek olsa tabii öyle yapmazsınız. Size el kalkmaz dedik ya. Herkes kaldırıyor. Ha? Oh, oh, oradan zengin çıktı. Aa, hayatımda ilk defa o kadar para aldım. Aa, ben ne yaptım ya? Yanlış bir şey aldım. Oha, bana o rampayı gel dedi. otuz beş adam öldürmem lazım. Ben öldürürüm. Oo, para para para. Ben parasını oynuyorum. Bana silah verdiğin için de teşekkür ederim. Oo, silah beleş silah. Aha. Koş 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 koş. Ne yapalım nerede ki ben anlamadım. Vur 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 vur. Çeteler çok veriyor ya. Şimdi çeteleri öldürmem mi lazım? Benim canım az. Bana bir de sonsuz mermi verince ben ne yaparım? Tararım. Hadi gidin ya. Üf, sizinle uğraşamam öyle. Para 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 para. Allah. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar bu oyun şimdi. Öyle düşünün. Çok para almam lazım. Of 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 mükemmel. Abi arkadaşlar bin lira mı oldu? Arkadaşlar inanamıyorum. Evet, bin lira olması biraz zor oldu. Ha, ölmeyeyim lan. Hadi. Ne diyor anlamadım. Ben ölmem ki. Ben mükemmel oynuyorum oyunu. Ben bunu önceden de oynuyordum da. Şey, şimdi ben kendime yeni oyun game açtım. Of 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 of. Polisler düşse ne yazar? Vallahi bana bu silah versen. Hop. Oh, vuruldu. Anam teşekkürler. Anam çok teşekkürler. Hepsi öldü lan. E bana ne yapacağım ben şimdi? Ya neden o kadar kolaysınız? Para. Bilir o kadar değerli değil artık. Ben polislerine bir gitti ya. Seninle de uğraşamam. Hadi. Bana kırk saniye bunu verdi ya, ben çok hatalandım. <laughs> Ama çok güzel silahlarım oldu bir de. Oğlum sen kimsin? Gel. Bize sınırsız mermi verdi. Oğlum sen kimsin? Sınırsız mermi verdiğiniz zaman ben oynarım. Bak hepsi bana düşman oldu. Tüm çetelere karşı oynuyorum.
Bas. Hop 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 hop. Bana neden o kadar atar lan? Oh. Hayır. Para para para. <laughs> iki lira. Ama iki lira vermiyor mesela. O dolar değerinde gözüküyor. Artık o kadar iyiyim ki. Ne yapmam gerekiyor ben anlamadım. Ama İngilizcem yok. Bir olsun onu da çözeceğiz. Oğlum ama bir tane ikiden üç tane. Oğlum, oğlum. Hayır ya, hayır dedi. Hayır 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 hayır. Direkt bilmek etmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. İlk bölüm işte. Abi sen siz benim yerimizi bildiniz. Nereden bildiniz? Tek kurşunla ölürüm neredeyse. Hasar yememe challenge yapsam ölürüm. Hop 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 vur vur vur. Vur lan. Şunu vur. Abi, oha ağaç bana girdi. Çok teşekkürler adam ağaç. Kaç koş koş. Üç can. Hayır hayır hayır. Hayır ölmeyeceğim. Vur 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 vursam ölmem. Öldüm herhalde. Hayır, bir tane kurşun vurmayın. Ha, vur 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 vur, patlatalım bari, patlat patlat patlat. Çok mermi verdi bir de. Şeyime yaradı. Patlat patlat da. Oğlum siz kimsiniz ya? Oğlum biz bombaya kafa atan ilk kişiyim lan. Ben. Öl. Başka bir çarem yok arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun. Ah öldüm. Bak abone olmanız lazım işte. Ölüyorum. Sizlerle like atın videoya. Neyse öldük. Kaç lira aldım? Aa para almadım. Arkadaşlar ilk bölümden bin lira mı oldu? Hiç anlamadım. İyi ki ona girmişim ya. Bir de ambulans alalım. Öbür bölümde ambulans alıyorum. Evet, video bitiriyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buna tam iki like gelirse devamı gelecek. Bak ne iyi bir YouTube'um ya. Çok da istemiyorum. iki like ne iki? bir iki kişi atacak. Siz de atın ambulansçı olmanız için. Ambulansçı, ambulansçı kardeş. Neyse. Neyse. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.